Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğne Ramazan. Allah'ım Recep-i Şerif ve Şaban-ı Şerif ayını bizlere mübarek eyle ve bizleri hayırlısıyla Ramazan-ı Şerif ayına ulaştır. Amin. Ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam özellikle bu duayı bu aylarda sıklıkla telaffuz eder. Bu duayı dilinden düşürmezdi. Bizler de inşallah düşürmeyelim. Halk arasında 3 aylar diye bilinen ve bu ayların ilki olan Recep-i Şerif ayına girmiş olduk. Bu vesileyle de Rabbim bu ayımızı mübarek eylesin. Bunu fırsata çevirebilmeyi bizlere nasip eylesin. Ki farklı rivayetlerde Recep Şehrullah, bu ay Allah'ın ayıdır. Bu ayda kişinin ibadete meşgul olması, daha fazla kendisini ibadete vermesi, özellikle gündüzlerini oruç ile ihya etmesi, geceleri de ibadet ile geçirmesine dair birçok teşvikler vardır. Yine Enes bin Malik radıyallahu teala anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Cennette öyle bir köşk vardır ki o köşke ancak ve ancak Recep-i Şerif ayını oruçla, ekserisini oruçla geçirenler girebilecek ve o köşkü misallendirirken de dünyanın o köşke göre konumu kuş yuvası gibi kalacağını vurgulamaktadır. Bu bağlamda Rabbim bu ayımızı ve bu aylarımızı bir hakkını ifa edebilmeyi bizlere nasip eylesin. En azından hiçbir şey yapamıyorsak da ilk 3 gününü, orta ve son günlerini oruçla geçirelim ya da pazartesi, perşembe günlerini oruçla geçirmeye gayret edelim. Yatsı namazlarımızı ve sabah namazlarımıza da cemaate devam edelim. Böylelikle de geceyi ihya etmiş oluruz. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.